Malum havalar ısındı ve araçlarımızda bulunan klima sistemlerini daha fazla kullanmaya başladık. Ancak bu klima sistemlerinde ara ara bazı sorunlar meydana gelebiliyor. İşte bu sorunların sebeplerini ve çözüm yollarını sizler için teker teker göstermek istedim. Hadi şimdi gelin bu arızaların sebeplerine birlikte bir bakalım. Klimayı açtığınızda bir süre bekleyip aracın havalandırmasından gelen sıcaklığı ölçtüğünüzde ortalama 4 ile 9 derece arasında olması gerekmektedir. Bu değerlerin üzerinde bir sıcaklık ölçüyorsanız işte o zaman bazı problemler var demektir. Kontrol etmek için klimayı açtığınızda gözümüz kompresörün kasnağında olmalı ve devreye girip girmediğine bakılmalı. Bakacağımız bir diğer nokta ise aracın ön veya motor tarafında bulunan klima fanının çalışıp çalışmadığıdır. Şayet klimayı açtığınızda bu fan devreye girmiyorsa bunun en önemli arıza belirtisi araç dururken klima soğutmaz. Ancak süratli giderken önden soğuma olacağı için klima performansı normale döner. Bu durumda fanın sigortası ve rölesinin kontrol edilmesi gerekmektedir. Az önce bahsettiğim klima kompresörüne baktığımızda hiç devreye girmiyorsa sistemde soğutucu gazın olmaması, sigortanın atması, rölede oluşan problemler veya düşük ihtimalde olsa basınç sensöründeki arızadan dolayı kendini kapatabilmektedir. Bu sebeplere tek tek baktığımızda zaten sigortasını bulup kontrol etmek kolay olduğu için burayı direkt geçiyorum. Rölesini incelediğimizde eğer elektrik bilginiz var ise röle bacaklarının girdiği yuvadan giriş ve çıkışı bir kablo ile köprüleyerek kompresör kasnağının çalışıp çalışmadığı kontrol edilebilir. Veya araçta aynı tipte başka bir röle varsa yerleri değiştirilerek de bu kontrol yapılabilir. Eğer ulaşımı kolaysa kompresör üstündeki soket sökülerek bir kablo yardımıyla doğrudan 12 volt verilerek de bu kontrol çok uzun sürmeyecek şekilde test edilebilir. Tüm bu testlerde kompresör devreye girmiyorsa korkarım ki kavrama kısmında veya iç kısmında maliyetli bir arıza var demektir. Sisteme haddinden fazla gaz basılması durumunda da basınç müşüründen gelen sinyalle kompresör ya hiç çalışmaz ya da çok kısa çalışıp soğutma yapmadan devreden çıkar. Bu durumda sistemin vakumlanıp aracın etiket değerine göre uygun miktarda gaz basılması gerekmektedir. Sistemde gaz olduğundan eminsek kompresör çalışıyorsa bu sefer de sorunun basınç müşüründen olduğunu anlamak için bir arıza tespit cihazı ile sistemdeki basınç değerleri veya arıza kodları okunarak buraya müdahale etmek gerekir. Önemli ve güzel bir bilgi daha verecek olursam araç üreticileri genelde kabin içinde bulunan evaporatörün sıcaklığını 3 derecenin altına donma olmasın diye düşürtmezler. Sıcaklık bu değere gelince kompresör otomatik olarak kapanır ve daha sonra tekrar çalıştırılır. Dolayısıyla yüksek devirlerde klimayı devreye almayın, kavraması bozulur gibi şehir efsanelerine inanmayın. Çünkü siz zaten seyir halindeyken o yüzlerce kez açılıp kapanıyor. Hazır bunları bahsetmişken eğer polen filtrenizi zamanında değiştirmezseniz veya çok tıkalı olursa dolayısıyla ısı transferi olmayacağından evaporatör sıcaklığı çok çabuk 3 derece civarlarına ulaşıp kompresörü sık sık devreden çıkartıp aynı zamanda kabin içi sıcaklıkları da istenen seviyelere gelmeyecektir. Az önce bahsettiğim tüm bu işlemleri tek tek uğraşmak yerine bir arıza tespit cihazı kullanarak da klima düğmelerinin kontrolü, klima fanı testi veya kompresörün aktif pasif edilmesi gibi birçok ayarı yapıp değerleri görebilirsiniz. Eğer bu anlattıklarımdan hiçbir şey anlamadıysanız veya sorunu çözemediyseniz bir klimacıya gitmenizde fayda var.